Ballarım benim. Ee, part yirmi altı geldi. E, bu ara artık çok öpüşmeli sahneler çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. Ve bunlar şu an evliler ya. En son boşanacaklar. Haberiniz olsun. Şimdi bu ara e, neydi lan bunun? Merhem, Mert, Mert ismini unuttum. Mert'in üstünü değiştirdim, haberiniz olsun. Haberiniz olsun. En son bu ara <clears throat> hediye yerindeydik. O hediyeleri aldık hepsini. Bakın mesela ben bunu hediye yerinden almıştım. Şunu falan. Ay, yine girdi şuraya. Ya öf, çok gıcık kapıyorum. Ha, tamam. Hı. Ee, hadi yatalım mı? Aynen yatalım aşkım. Ha. Uf. Ay artık yatalım ya. Çok uykum geldi. Ya gene geceliğim yok ya. Üf, almayı unutuyorum hep. Evet. Ay ben şu tokamı ilk önce bir bırakayım. Çok kötüyüm. Yarın okul var ya. Üf. Mert evlendim de kötü mü yaptım acaba ya? Her neyse. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bir şey yaptım. Artık geceliği şuraya asacağım. Çünkü buradan çıkartmak gerçekten zor oluyor. O yüzden buraya şöyle bir kıyafet daha asabilirim. Neyse artık yatayım. Ay ben de yatayım ya. Gecelik kalmayı unutuyorum ama hep. Üf, yarın da okul var. Lanet okul. Neyse. Sabah olur. Ay uykum var. Uykum, uykum var ya. Neyse. Üf, okula gideceğim. Bunu giy. Bunu. Ay dur şunu şuraya asıyorduk. Ay. Bir de şu gözlüğümü takayım ya. Bir gözlük takmayacağım bugün ya. Sıkıldım. Hadi bugün de çantamı alacağım yanıma ayrıca. En sevdiğim tokam. Ay bu kombine. Ay çok gider. Ay bunun içinde slime varmış. Slime. Hı, neyse. Bunun içine telefonumu koyuyorum. Ee, bir de anahtarımı koyayım. Hı. Şimdi kapatayım. Hı.
Aşkım. Gir. Ay. Aşkım ben şimdi böyle giyindim ya. Ee, aşkım e, sen de üstüne şu kombini alsana. Aa, olur. Tamam. Hı. Bir dakika. Hı. Ay telefon düştü. Hı. Hı. Çantam olarak şunu alacağım. Bir sefer bunu alacağım. Bu kombine çok iyi gider. Bir de şunlardan mı alsam? Yok ya, gerek yok. Ne gereği var? Hafif bir parfüm. Ay dur ben parfüm sıkayım. Aşkım efendim. Ee, <coughs> aşkım ee, şey sınıfa evli olduğumuzu söylemeyelim. Aynen. Hadi gidelim. Ha bu arada bir dakika bir şey diyeceğim. Hani nerede yedim paraları diye bir şey var ya. Nerede yedim paraları? Ben tuvaletteydim. <laughs> Gülüşüm çok güzeldir. Neyse. Asansöre binerler. Nerler işte. Bu arada siz de bu videoları izlerken like atmayı, abone olmayı falan unutmayın. Ay baba sen burada mıydın? Bir dakika. Annesi. Sanırım karakter yerinde. Evet. Evet buradayım. Baba ben... Ay baba biz okula gidiyoruz. Ay tamam çocuklar. Ay, ay benim sesim nasıl çıktı? Ay tamam çocuklarım hadi. Hadi görüşürüz. Gel aşkım. Ay gel. Şu ışığı açalım. Ha bu ara arkadaşlar şu oturma odası ya bu çok boş duruyor. Bura oturma odasına başka ne ekleyebilirim? Lütfen yorumlara yazın. Neyse. Okula giderler. Evet okula gelirler. Gel. Hocam. Hocam. Ne var? Hocam biz okula geç kaldık da girebilir miyiz? Lütfen. Tamam gir. Ay sesim. Ay tamam hocam. <laughs> Evet çocuklar, sınav notlarınız berbat. Berbat. Berbat ya. Böyle sınav notu mu olur ya? Ya ben size böyle mi öğrettim? Ben size böyle mi öğrettim ya? Ayol. Sınavlarınızı okuyorum. Bir, iki kişi yüz almış. Neyse okuyorum.
Eee ay. Defne sıfır. Ne? Emre seksen. Yo. Ee, La- Leyla. Efendim hocam. doksan. O iyi. Yasemin. Ee, seksen. Ya. Emir. Hı. Efendim öğretmenim. Ee, şey yetmiş iyi. E, bu ara bunun adını, adını Betül yaptım. Haberiniz olsun. Betül arkadaşımız. Betül. Efendim hocam. Ee, elli aldık. İrem yüz. Yes. Ay. Mart yüz. Yes be. Neyse. İşte zil çalar. Ders kısa. Evet, arka- evet çocuklar zil çaldı. Diğer ders ee, totomat, totomatik hocanız geliyor. Şunu ee, direkt koyayım. Ha. Aşkım sen benden ayrıldın mı? Aşkım biz evlendik ya. Ya aşkım. Ya ay ben de gene öpüşme şeye gitmiş. O yüzden bunu yapacağım gene. Aa, ay. Of neyse. Ay harbi bu sefer ne kadar güzel olmuş. Ne dedin hayatım? Çok güzel olmuşsun. Mert? Ne var? Ne var be? Sen beni aldatıyor musun? Tamam da bu sefer o güzel olmuş yalnız. Şu an sen hiç güzel değilsin. Mahkemede buluşuruz. Ne? Ne? Aa neyse hayatım ya. İnanmıyorum ya. <laughs> İnanmıyorum. Sürekli ümit veriyor. Ama bir taraftan da beni aldatıyor. Bu nasıl bir insan? Ya benim dolabım hangisiydi ya? Dur benim dolabım şuydu. Yeter artık ya. Yeter.
<laughs> Ay biz bir yanına gidelim. Ay hayatım. Ay bugün seni bir eve götüreyim mi? Ay olur. Ay yok ya da. Tamam aşkım. Sen bizim eve gel. Tamam hayatım. İrem. Bir dakika hemen. Ya İrem üzülme. Ya kanka sürekli ümit veriyor ama yeter artık. <laughs> O sırada e, bu telefon olsun şu anlık, bu onun telefonu. O sırada e, öğretmen der ki ders yok. Çocuklar ders yokmuş. Tamam öğretmenim. Ay dur hemen. Ay mü güvenlik. Çocuklar ders yokmuş. Ay ne var be, gitsene. Ay tamam ya Allah'ım ya Rabbi daha. Tövbe ya Rabbi. <coughs> Neyse ders yokmuş zaten. Gidelim hadi. Hmm, gidelim. Giderler hepsi. Hemen çantamı alayım da gideyim. Şuradaki eşyalarımı alsam mı acaba? Ay. Neyse. Mert. Sıkı. Mahkemeye geliyor musun? Geliyorum, hadi gidelim. Mahkemeye giderler. E, bu ara şimdi mahkemenin neresi olduğunu size göstereyim. Evet arkadaşlar, ben genellikle <clears throat> mahkemeyi şurası olarak biliyorum. Burası dershane, okul gibi de kullanılıyor. Bazıları okul, dershane gibi de kullanılıyor ama ben mahkeme gibi kullanacağım. Bir dakika, bu kim ya? Ay! Ödüm bokuma girdi. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Şunu koyayım. Şu bilgisayarı da al. Biliyorum e, burası bir okul. Hatta bakın buralarda tahta var yani. Dershane ve okul gibi bir yer. Ama ben burayı mahkeme olarak kullanacağım. İzninizle. Tabii ki de. Hı. Ay.
Evet çocuklar siz... Ay. Ay sen, ay siz boşanmak mı istiyorsunuz? Evet. Evet. Tam o zaman. Hemen imzalıyorum. Kafadan sallıyorum çünkü bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Hı. Alın imzanızı atın lütfen buraya. Hı. Hı. Tamam, boşandınız. Ha bu ara bu çanta da güzelmiş, bir dakika. Şu tane çantayı almış. Hı. Hadi gidelim. Devamı part e, yirmi yedide arkadaşlar.